Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woohoo. <laughs> Bugünkü videomuzda ay bunu artık gerçekten çekmek istedim. D M kutum bu şüphelerle dolu, bu mazlumlarla dolu, bu sizle dolu, anladınız mı? Bu sorularla dolu yani. Eski sevgilin seni gerçekten unuttu mu yoksa rol mü yapıyor? Artık bunları tatlım yani bu maddeler sayesinde öğreneceksin. Çünkü bazen böyle gururlarını yediremeyip unutmuş gibi yapıyorlar. E siz de unuttu sanıyorsunuz. O yüzden ben de artık bu gerçekleri öğrenmeniz için elimden gelen her şeyi yaptım bu videoda. Tatlım biz rollere yemeyeceğiz. Domuzlar yapıyor böyle şeyler ama biz bunları yememek için ben size maddeler hazırladım ve bence çok güzel maddeler bunlar. Dikkatlice lütfen hepsini dikkatlice dinleyin ve aşağı yorum olarak yazmayın lütfen maddeleri. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her cuma ve pazar günleri kanalımda yeni video paylaşıyorum ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de lütfen unutmayın. Tatlım taktik videoların gelmesini isterseniz de bu videoyu beğenin ki taktik videoları da paylaşayım, tamam mı? Beğenmezseniz nasıl paylaşayım yani ben bu kulunuz <laughs> size yani siz ne istiyorsanız o biliyorsunuz. Sizler için sekiz madde hazırladım. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. Bir maddeyi geçmeyin, ikinci maddeyi ge-, üçüncü geçmeyin. Yani hiç beni pıtırcıklarım, tamam mı? Aşklarım, bir tanelerim, beni çok güzel izliyorsunuz. Bir ümitle belki izliyorsunuz. Evet, hazırsanız fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Bakalım nelermiş bu sekiz madde. Şok olacaksın ya. Bu, bu gerçeği öğrendikten sonra artık rol yaptığını o kadar güzel anlayacaksın ki. Ya da maalesef gerçekten unuttuğunu da anlayacaksın ya da. Hangisini anladığınızda aşağı yorum yazın bakayım, merak ettim açıkçası. Evet, birinci maddemiz, eğer ortak arkadaşınız varsa ya da sizin arkadaşlarınıza da bazen dadanabilirler bu konuda, hiç belli olmuyor yani, böyle arkadaşlarınızla da arasını iyi tutmaya çalışır genellikle. Ee, tatlım sürekli seni sorar, soruşturur, sevgilisi var mı, konuştuğu var mı, flörtü var mı falan diye, çünkü ödü kopar yani. <laughs> Hani yani sanki ondan başkasıyla sen olamazsın, anladın mı? O öyle düşündüğü için ödü kopar. Yani benden başkasıyla olamaz. Yani olursa zoruma gider, ben mahvolurum. Ama sana böyle çok güzel unutmuş gibi yapar, işte umurunda değilmişsin gibi yapar. İşte mesela bazen bana bu mesajlar çok geliyor. Gizem işte soruyor sevgilim var mı yok mu? İşte ne yapmaya çalışıyor, bana bakmıyor bile, işte umurumda bile değilim falan. Hayatım, güzelliğim, aşkım, evet. Normalde beyni olan bir insan <laughs> yani ne yapıyorsa onu düşünür değil mi? Ama bu domuzlar öyle değil. Bir de sanki çok suçsuzlarmış gibi role girerler. Gurur yaparlar. Tamam canım, sen suçsuzsun. Sen mükemmelsin aynen. Sorarlar, soruştururlar, sevgilisi var mı, flörtü var mı, işte ne yapıyor falan filan. Ama böyle öyle bir sorarlar ki devlet meselesiymiş gibi, anladınız mı? <laughs> Ya sen öğrensen sana ne, öğrenmesen sana ne yani, anlatabiliyor muyum tatlım?
Tatlım değilsin sen, benim domuzumsun. Başka da bir şeyim olamazsın. Ne münasebet, dur bekle. Çok samimiyet anıma denk geldin. Sana demedim ben. Ben sana demedim. Pıtırcığıma dedim onu tatlım diye yani. Neyse, ikinci maddemize geçelim. Sizinle anısı olan şeyleri story atıyorsa. Şimdi bu bir şarkı olabilir, üstünde konuştuğunuz bir şey olabilir, gittiğiniz herhangi bir yer olabilir. Hatta şeyi bile gördüm <laughs> yani gerçekten hani onun sevdiği içeceği paylaşıyor. <laughs> Bak yalan söylemiyorum. Bak yemin ediyorum ya. Sevdiği içeceği paylaşıyor. Geri zekalı, tamam ne seviyor olabilirim ama seviyordum belki de, ne biliyorsun, ama işte beni unutamadığını ben buradan anlıyorum. Teşekkür ederim bana bunu gösterdiğin için. Şimdi bunlar böyle ödü kopar. Hep böyle bir sinyal verir ama gelmez. Gurur yapar. Böyle umurunda değil misin gibi. İşte mesela sen atıyorum sordun. Ne alakaya paylaşmışsın böyle bir şey. Ya da birine dedin işte ne alaka paylaşmış. Kızım sen de her şey üstüne alınma ya. Tabii ki her şey üstüne alınma. Ama yani bariz belli başlı storyler var. Bunu sen çok iyi biliyorsun. Yani sürekli bir şekilde gönderme yaparlar. Ya aklımdasın der ya da aklında olmak istiyorum der. Anladın mı? Aklınızı böyle karıştırır durur. Karıştırır durur. Bunların zaten yapmayı en sevdiği şey akıl karıştırmak. Kendilerinde olmadığı için tatlım o yüzden e, olanın aklını karıştırayım der, yapar. Çok da güzel yapar. Bu konuda çok iyiler. Maşallah ellerini kimse su dökemez yani bu konuda gerçekten. Üçüncü maddemiz hala deli gibi seni stalkluyorsa. Ya biz yedik de geldik, biz bunu rolleri yemeyiz. Tamam mı tatlım yani? Bak tatlım diyorum, <laughs> sinirleniyorum. Tamam mı domuzum? Biz bu numaraları yemeyiz. Bitti. Geçti o devir. Ve hey sen beni şu an stalklasan ne olur? Stalklamasan ne olur? Beni yani kaybettikten sonra da stalkla. Stalkla, sadece kaybettiğin kıza dön de bir bak deriz biz sana. Anladın mı yani? Bir tek bunu görürsün benim profilimde. Bakar durur, bakar durur, bak canım bak. Vallahi istersen bin beş yüz kere bak. Kaybettikten sonra ben seninleyken bir kere baksan yetiyordu. Şimdi bin beş yüz kere baksan da umurumda değil. Anlatabiliyor muyum? Sen benim profilime bin kere bakarsın. dokuz yüz doksan dokuz kere baktığında unuttun sanarsın. Ama tatlım arada bir fark olmadığını beynine dank ettirsen iyi edersin, tamam mı? Öpüyorum seni. Ne öpeceğim be seni? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ay bana ne oluyor? Kızlar ben sizi öpüyorum. Ay dudaklarıma çamur falan bulaşır. Gerek yok. Evet, dördüncü maddemiz ise bu gerçekten hepinizin başına geliyor. Görüyorum. <laughs> O kadar sinirleniyorum ki arkadaşlar. Şimdi ben bunun nedenini de anlatacağım size. Bekleyin. Engelleyip engelinizi kaldırması sürekli böyle pıt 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 engelli kaldır, engelli kaldır, engelli kaldır. Böyle, böyle devam eder. Bunun nedeni de dikkatinizi çekmek. İşte engelleyip ben seni unuttum havalarında takılıyor ama engelini kaldırıp da bak yaz hadi. Ben yazmayacağım <laughs> ama sen fark et yaz. Tamam canım.
Tamam canım, sen kendince bir dil konuşuyorsun ama biz domuz dili vallahi bilmiyoruz ya. Yani bunun nedeni tamamen dikkat çekmek. Unutmamış, unutmuş gibi yapıyor ama yazmanı da istiyor. Zoruna gitsin istiyor. Zoruna mı gitti kardeş? Zoruna mı? Gitmedi. Gitmez. Çünkü ben senin ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Anlamasaydım da gitmezdi yani. Yanlış anlaşılma olmasın da lütfen. Evet, beşinci maddemiz ise yeni biriyle konuştuğunuzu, flörtleştiğinizi, takipleştiğinizi gördüğü ya da yorumlaştığınızı gördü. Böyle yorum atar yani. <laughs> Karşı taraf size atarsınız. Beğenirsiniz, bir şey yazarsın falan. Yani karşı cinsle herhangi bir irtibatınız olduğunu anladığı, düşündüğü, hissettiği, gördüğü zaman böyle gerizekalı olduğu için bu arkadaşımız, arkadaşımız işte kafanı karıştırmak için böyle elinden gelen ne varsa yapar. Yazar, arar, birden ekleyesi tutar, fotoğrafını beğenesi tutar, birden yanlışlıkla arayası tutar, yanlışlıkla görüntülü arayası falan tutar bunu. <laughs> Sanki iki hafta önce ağzıma sıçan babamdı. Yani <laughs> beni öyle bok gibi hissettiren babamdı sanki. Tutuşur. Alev alır. <laughs> Böyle var ya, yanar. Allah bizimki elden gidiyor diye böyle sinirlenir, tutuşur. Vallahi tutuşur ki yani. Domuz! Bak beni iyi dinle şu anda. Soldurduğun çiçek başkasına açınca Yusuf Yusuf olmayacaksın. Aslanım biz yedik de geldik bunları, tamam mı? Ha? Anladın mı? Anlamaz. Anlamadım. Tamam. Biliyordum. <laughs> Çünkü tatlım sen benim hayatımdan çıktın diye hayatıma kimse girmeyecek değil. Senden öncesi de vardı. Sonrası da olur yani, anladınız mı? Üzdüğünüz insanlar başkasına gülebilir, başkasına neşeli olabilir. Seni sevmekten vazgeçebilir eğer sen çok üzdüysen. Üzgünüm. Değilim hatta, olması gereken bu kızlar vallahi bak. Evet, altıncı maddemiz ise arkadaşlar, sosyal medyada özellikle Twitter kullanıyorsa Twitter'da atarlı, giderli, göndermeli şeyler paylaşır. Ve tabii ki üstünüze alınmanız için böyle bariz noktalarda, nokta atışlarında da bulunur. Atıyorum siz bir hareket, bir şey söylemişsinizdir, onunla ilgili bir şey paylaşır. İşte bir şey almışsınızdır, bir şey hediye etmişsinizdir, onunla ilgili atarlı giderli bir şey paylaşır, sana gönderme yapar. Ve normalde gördüğünüz zamanda da suratınıza bakmıyorsa böyle ama bana gönderme yapıyor, hani bariz bana böyle saçma sapan şeyler üstünüze alınmayın. Ben onun tarz şeylere de karşıyım ama böyle bariz belli nokta atışlı e, göndermeler, tweetler falan atıyorsa tabii ki üstünüze alınmakta haklısınız. Çünkü size atıyor onları bariz bir şekilde. Utanmadan, gocunmadan. Ama gerçekten realde yani suratınıza dahi bakmıyorsa diyeceksiniz ki aa benim suratıma bakmıyor, e, gönderme yapıyor bariz. Bana ne yapmaya çalışıyor? Rol yapıyor. Unutamadı seni, rol yapıyor hayat. Bunlar rolde maşallah Oscar ödülü alırlar yani. Gerçekten bak çok ciddi söylüyorum yani bunlara Oscar ödülü verilmeli. Hayatındaki tek başarı üzmek, sözlerini tutamamak, aldatmak, bir de rol yapmak. Bunları çok severler. Gerçi bunlar bu konuda dört dörtlük. Bunların ödülü olsa alırlardı bunlar. He Gerçekten. Evet, şimdi birkaç tane de rol yapmayıp gerçekten unuttuğunu anlamanız için birkaç madde söyleyeceğim. Bunları da lütfen dikkatle dinleyin. Çünkü bunları da bana soruyorsunuz. Görüyorum ve üzülüyorum açıkçası. Hani diyorum ki rol yapmıyor hayatım. Gerçekten unutmuş. Aslında belki üzülürsün ama en azından ümit bağlamazsın. Bu konuda en azından vicdanım rahat. Çünkü seni ya inşallah <laughs> ay ne diyeyim ya, vallahi bilemedim, üzmek istemiyorum hiçbirinizi ama şimdi birkaç tane de unuttuğu, yani rol yapmadığıyla alakalı madde söylemek istiyorum. Ayrılalı uzun bir zaman olduysa ve e, yeni bir kız arkadaşı ya da yeni bir erkek arkadaşı yaptıysa ve seninle ortak arkadaşlarınızla tamamen bağlarını kopardıysa, gerçek anlamda senden uzak duruyorsa rol yapmıyordur, gerçekten unutmuştur. Bu arada ben e, şey görüyorum işte bazı mecralarda, işte eski sevgilinize yazıyorsunuz mesela, bir akıma uyuyorsunuz, eski sevgilinize yazıyorsunuz. Ama çocuğun yazdığı şey benim sevgilim var ya da kızın yazdığı şey benim sevgilim var bana yazma. Arkadaşlar yani dünyanın en saçma olaylarından bir tanesi. Yani akım yapacaksınız diye düşünsenize sevgilinize eski sevgilisi akım yapıyor. Ne alaka? Yani gerek yok, anladınız mı? Biraz bu empatiyle düşünürseniz zaten yapmazsınız. O yüzden e, yeni bir erkek arkadaşı, yeni bir kız arkadaşı varsa ve seninle ve tamamen etrafınla, bütün arkadaşlarınızla, ortak arkadaşlarınızla bağını kopardıysa anla ki gerçekten rol yapmıyor ve seni gerçekten unutmuş. Unuttuysa unutan unutulur. Bu kadar basit. Siz de aynı mantıkla ilerleyin. Sizi unuttuysa unutun. Unutmaya çalışın en azından. Kolay olmadığını biliyorum ama en azından bunu isterseniz yapabileceğinizi biliyorum. Gerçekten biliyorum. Bir diğer maddemiz ise sosyal medyasında ya da arkadaşlarına ya da etrafına hiç fark etmez, sevgilisi olduğunu paylaşım yapabiliyorsa, storyler onunla atabiliyorsa, fotoğraf paylaşıyorsa, yani anlayın ki sizin ne düşündüğünüz umurunda bile değil. Çünkü genellikle hani şey mantığında düşünür. Sevdiğimiz insanlar aa üzülür, aa işte geleceği varsa da gelmez, pişman olduğumu düşünmez falan filan, böyle hani onu özlediğimi düşünmez, yeni biriyle birlikte olduğumu falan düşünür diye bir e, bu tarz şeylere genellikle yeltenmezler, başkasıyla konuşmazlar, görüşmezler, flört yapmazlar, sevgili yapmazlar ama e, bu tarz paylaşımlar yapmaya başladıysa anla ki ne düşündüğün umurunda değil. Gideceğin, kalacağın, artık ona onunla olup olmayacağın umurunda bile değil. Bunu gözden çıkartmıştır. Ha, şimdi aranızda şey diyenler olabilir. Ama Gizem yeni bir flörtü vardı. Sonra onunla ayrıldı, bana geldi dedi ki seni kıskandırmak için. Ya da bir sevgilisi vardı, ayrıldı, bana geldi dedi ki seni kıskandırmak için. Öyle bir şey yok hayatım. Öyle bir şey yok. Kimse kıskandırmak için sevgili yapmaz. Kimse kıskandırmak için flört yapmaz. Kıskandırma taktiklerini zaten biliyoruz. Bununla ilgili bilgi de sahibiyim. Nasıl kıskandırılır, gerçekten kıskandırmak isteyen insan ne yapar? Bunların Biliyorum, size de söylemiştim zaten zamanında. Ama yani gerçekten kıskandırmak değil bu hayatım. Seni gözden çıkartmıştık. Eğer gelip ben seni kıskandırmak istedim diyorsa yalan söylüyordur. Olmamıştır. Bir de gelip seninle de denemek istemiştir tekrardan. Anlatabiliyor muyum? Yani lütfen bu yalanlara artık inanmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım öğretebilmişimdir bir şeyler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşu yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi lütfen unutmayın. Ve maddeleri aşağı lütfen yorum atmayın arkadaşlar. Lütfen. Size değer vermeyen insanlara değer vermekten vazgeçin. Gözünüzde kendi değerinizi düşürmemek için. Hoşçakalın. Bay bay.